Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Celal. Bugün sizlere Glory of the Ulduar Achievement ile alabileceğiniz bu iki tane güzel olan mount'u nasıl alabileceğinizi göstereceğim. İlki bu mount, Ironwood Proto Drake. İkincisi de Rust Proto Drake. Bu da bu şekil gözüküyor. Şimdi hemen atlayalım. Çok kısa bir şekilde sizlere özetleyerek bunu nasıl alacağınızı göstereceğim. İyi seyirler. Öncelikle, öncelikle bu abiyle konuşarak raid'i başlatıyoruz. Yoksa başlamaz. Sonra hızlı olması açısından bu motorlara binip direkt ilk boss'a doğru gideceğiz. İlk boss'u summonlamak için bu iki arkadaşı öldürüyoruz.
You've done it! You've broken the defenses of Ulduar.
Şimdi boss gelecek.
In a few moments we'll be dropping into... What's that? Be careful, something's headed your way! Quickly! Evasive action! Evasive action!
Hostile entities detected. Threat assessment protocol active. Total primary failure. Engaged. Leviathan protocol re-evaluation. Leviathan unit shutting down.
Bu boss'ta da özel bir şey yok. Dümdüz gidip tek atıyoruz.
Excellent whelps! Your blood will temper the weapons used to reclaim this world!
Şimdi bu boss'ta özel olarak şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Şu achievement'ı köşeye koyuyoruz arkadaşlar. Bakın ben yaptığım için gözüküyor.
Good day to you.
Bu abiyle konuşuyoruz.
What can I do for you? Hello. Have a good one.
Bu abi işte başlatacak boss'u. Ondan sonra şimdi bu yaratıklar doğacak buradan. Bu doğanların arasına Dark Rune Guardian bunlar. Bunlardan yirmi beş taneyi boss'un attığı skill'e öldürtmeniz lazım. Onu da şöyle yapacağız. Normalde boss'un skill'i bunu öldürmüyor. Biraz bekleyeceğiz boss'u aşağı indirmeden önce. Bu dört tane şey boss'u indirecek. Şu üzerinden yürüdüğüm.
Boss'u kızdırdıktan sonra indireceğiz. Öyle herkese tek atacak dolayısıyla. Bu şeyin güzel yanı, boss'u öldürmediğinizde istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Mesela ilk başta beş tane öldürdünüz diyelim. yirmi beş tane öldürmeniz lazım achievement'ın olması için. Hemen şuradan aşağı atlayıp kendinizi öldürüp buraya geri gelip kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Şimdi ben biraz hızlandıracağım burayı sizin için. Aha. E şimdi arkadaşlar boss kızdı. Hemen şuradaki arkadaşları da çekip ondan sonra ha, bunları da toplayalım. Birkaç tane de burada var. Evet, şimdi buradaki dört tane harpun şeyini aktif ediyoruz.
Move quickly! She won't remain grounded for long.
Şimdi aşağı inecek. Aşağı inecek, sütun yiyecek. Sütun yedikten sonra bize üfürecek. Ve bu arkadaşlar ölecek ve bu sayı artacak. Burası yirmi beşe ulaştığında bu achievement'la da işimiz bitiyor. Direkt boss'a sonra tek atabiliriz. Eğer başarısız olursanız, yanlışlıkla öldürürseniz falan diğer altlarınızla bu achievement'a devam edebilirsiniz. Evet, bekliyorum. Evet, boss skill'i kasladı. Ve gördüğünüz üzere sayı çoğaldı. Şimdi mesela buraya gelip buradan atlayıp göstermek için atlayıp ölüp tekrar devam edebilirsiniz kaldığınız yerden. Evet, şimdi gördüğünüz üzere resetledik. Şimdi hemen hızlıca bir daha oraya gidip boss'u öldüreceğim. Acaba kıyafetlerimi çıkartsam işe yarar mı?
Şimdi bu arkadaşın Phase ikiye girebilmesi için ona biraz hasar atmanız lazım. Ama öldürmemeniz de lazım. Ben kıyafetlerimi çıkarttım. Şimdi deneyeceğim bir tane vurmayı. Hop. Bütün eşyalarımı çıkartınca ölmedi. Siz de böyle az hasar verecek bir karakterle gelirseniz buraya sizin için daha kolay olur. Şimdi bu arkadaş kalbini çıkartacak. Kalbini öldüreceğiz. Ondan sonra arkadaşı öldüreceğiz. Buradaki achievement'ımız da tamam olacak. Kalbi öldürdük. Şimdi kendisini öldüreceğiz. Şimdi achievement'ımız gördüğünüz üzere oldu. Daha önceden aldığım için burada parlamıyor tekrardan. Devam edelim. Şimdi bu arkadaşı keserken de bu Steel Breaker yazan büyük olan yaratığı en son kesmemiz gerekiyor. Şöyle geliyoruz. İlk bunu öldüreceğiz. Sonra biraz bekleyeceğiz. Evet. Şimdi bekleyeceğiz. Bu patlayacak bir şey olacak. Evet. Şimdi öbür arkadaşı öldüreceğiz. Şöyle tıkladım bakayım. Tamamdır. Şimdi ikisi de öldü. Arkadaşı öldürebiliriz.
Impossible!
Evet. Gördüğünüz üzere bu achievement oldu. Şimdi bu arkadaşı öldürürken ilk önce bu arkadaşın kollarını kesmemiz lazım. Boss'a direkt tek atmamamız lazım. Onun için, eee, on dört saniye içerisinde öldürmemiz lazım. İki kolunu sonra kendisini. Başlıyoruz. Gelelim böyle. Şimdi ilk sağ kolunu keseceğim ben. E, solmuş bu herhalde. Sol kola tek attık.
Master! They go!
Um, ne oldu bilmiyorum. <laughs> Tek yedi. Niye böyle oldu? Achievement oldu. İlginçtir. Normalde ama siz buraya geldiğinizde burada bende saydı da. İlk sağ buradaki kolu kesin, sonra buradaki kolu kesin, sonra arkadaşı kesin. Yoksa achievement olmaz. Ben ne olduğunu anlamadım herhalde. Druid'li oluyor gibi. Arkadaşın achievement'la bir alakası yok.
As a willow. Entire planetary systems born and of power, close to the skies.
Dümdüz. Boss'larda özel bir şey yok. Sadece tek bir şey var. O da bunları öldürünce bunlar bize yardım etmek için bilmem ne yapacağım tarzı bir şey yapıyorlar.
Just the place. Will you be all right?
Bekliyorlar burada. Onlarla konuşup şeyi açmayın sadece.
Do not worry about my fate, Bronson.
Dördüyle birlikte konuşmayın. Mesela Mimiron bir, iki, üç, dört, beş.
If the signal is not transmitted in time, Will proceed regardless.
beş tane boss var. Bunlarla konuşmamanız lazım.
Save your world.
Konuşursanız üç tanesinden fazla konuşursanız şu achievement'ı yapamıyorsunuz. Onu da hemen söyleyeyim. Neredeydi o? Burada bir yerde ama işte. Bu mu? Vallahi hatırlamıyorum.
You will suffer for this trespass.
Boss'la alakalı da özel bir durum yok. Dümdüz gidin kesin. Öncelikle şuradaki levyeyi indiriyoruz.
Interlopers! You mortals who dare to interfere with my sport will pay.
Arkadan boss'a gidiyoruz.
Wait.
Şöyle gidelim.
You. Impertinent whelps! You dare challenge me atop my pedestal? I will crush you myself!
Impossible! Lord Thorin, I will bring your foes a frigid death!
Stay your arms! I yield.
Tamamdır.
You fiend! You are not my beloved! Begone! Behold the hand behind all the evil that has befallen Ulduar. Left my kingdom in ruins, corrupted my brother, and slain my wife.
Will serve as your graveyard. They
Oha, otuz dört gold düştü. Evet. Bu boss'la da ilgili özel bir şey yok. Dümdüz gidin. Tek atın.
Elders, grant me your strength.
His hold on me dissipates. I can see clearly once more. Thank you, heroes.
Şimdi makineyi şuradaki konsolla aktifleştiriyoruz ve diğer boss'a gidiyoruz. Şimdi bu boss'la alakalı olarak şöyle bir olay var. Arkasında bir tane kırm-, kırmızı tuş var. O kırmızı tuşa boss'u saldırmayı başlatmadan gitmemiz lazım. Şimdi görünmez karakter falan varsa sizin için iyidir. Lakin böyle köşeden köşeden. Amacımız arkadaki kırmızı tuşa basmak. Boss'la fight başlamadan önce. Ona gözükmeden şöyle gidelim.
Buna basıp dümdüz boss'u keseceğiz. Başka özel bir şey yok.
Self-destruct sequence initiated. This area will
Buraları da hızlandıracağım.
Why would you go and do something like that?
self-destruct in ten minutes.
Çünkü olay buydu.
Didn't you see the sign that said, do not push this button?
Buradaki. Bu tuşa basacak.
How will we finish test?
Hızlandırıyorum buraları.
Present you with V O seven T R O N.
Self-destruct sequence terminated.
Gördüğünüz üzere
Override code A nine zero five.
achievement oldu. Firefighter. Buradan da göstereyim. Aradığımız achievement buydu. Onu da aldık.
It would appear that I've made a slight miscalculation.
Şimdi diğer boss'a gidelim.
I allowed my mind to be corrupted by that fiend in the prison, overriding my primary.
Size bayağı bir zaman kazandırayım. Ee, şuraya tıklarsanız bayağı bir yol yürürsünüz. O yüzden buraya tıklamayın. Buraya tıklayın. Buraya tıkladığınızda sizi şurada doğuruyor. Buradan böyle daha yakın. Hayır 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 hayır. Lan boss'u öldürdüm yanlışlıkla. Allah'ım. Hayır. <laughs> Ya kafama sıçayım. Neyse, buradaki boss aslında şöyle diyeyim size. Ben bunun editini size koyarım. Bu arkadaş şöyle göstereyim. Fail olduk ya. Bu arkadaş Saronite Vapors diye buraya böyle sarı olan zararsız yaratıklar doğuruyor. Onlardan hiçbirini kesmiyorsunuz. altı tanesi doğduğu zaman otomatik olarak birleşiyor. Birleşip Saronite Monster diye bir tane bir şeye dönüşüyor. Onu da, onun şekli burada yok. Şuradan. Saronite Anonymous, pardon. Bu boss'taki achievement'taki olay o. Anonymous'u kesiyorsunuz, sonra boss'u kesiyorsunuz. Ben biraz fail oldum. Neyse, devam edelim. Biz boss'u keseceğiz.
Let hatred and rage guide your blows.
Titanlarla konuşmuş olsaydınız bu taraflarda bunların üstünde durup size yardım edeceklerdi. Şimdi burada bunları topluyoruz böyle. Hop, tek atıyoruz.
Yes, show them no mercy. Give no pause to your attacks.
Boss fight başlıyor. Bu boss'u keserken yapmamız gereken tek bir şey var. Portala girip portaldaki gördüğümüz her şeyi kesmek. Başka bir olay yok.
Portaller açıldı. İnelim.
Tremble, mortals, before the coming of the end.
I now seal the dragon's soul forever.
Şimdi nereye geldik?
That terrible glow.
Bunları öldüreceğiz.
Should that be?
To be as it must, yes.
Her portalde farklı bir olay var. Gördüğünüz her şeyi öldürürseniz hiç problem yaşamazsınız.
Is be like no other.
Sal beni kanka.
His brood learned their lesson before too long.
Bu ne böyle?
You will soon learn yours.
Tamamdır. Zaten kestiğiniz zaman bunları boss'un beynine giden bir yol var. İşte burada. Gördüğünüz üzere. Bunu kesip diğer tarafa gidiyorsunuz. Diğer yollar da burada.
Look upon the true face of death, and know that your end comes soon.
Sonra boss'a tek atın. Bu boss'la da işiniz bitti.
Your fate is sealed. The end of days is finally upon you, and all who inhabit this miserable little seedling.
Aldığımız achievement da buydu. Hiçbir... Pardon, bu değil. Nerede o?
Ului Ibisarak, Gargarong.
Burada bir yerde. Ha işte bu bunlarla ilgili bir olay. Bakalım mount düşecek mi? Böyle buraya geldiğinizde de bütün achievement'ları almış olacaksınız. Eğer bir problem yaşarsanız bana yorumlardan ulaşın. Ben sizin probleminizi çözerim. Ama hiç zannetmiyorum problem yaşayacağınızı. Mount'unuzun keyfine bakın. İyi günler.